Dışı terör eylemlerini saklayamaz hale geldi. Ama bizde de onların ortakları var ha, onu da söyleyeyim. Bizde de var, bizde de. İsrail'in bu saldırısını, İsrail'in bu saldırısını ve bu saldırıya karşı takınılan tavrı aynı şekilde ne yazık ki P K K'nın askerimize olan saldırısıyla Hamas'ın saldırısını buna benzetenler de var. Bir defa Hamas'la terör örgütü P K K'nın benzer hiçbir yanı yoktur. P K K terör örgütünün üzerinden Türkiye Cumhuriyeti pasaportu çıkar. Bunlar bu ülkenin vatandaşı olarak bulunurlar. Dışarıdan bir saldırı değildir. Hamas, Hamas kendi topraklarını koruma mücadelesini veren direnişçilerdir. Filistinlidirler. Filistin'de seçim kazanmışlardır. Seçim kazandıkları halde hala İsrail cezaevlerinde yatmaktadırlar. Ben bunları Amerika'nın yetkililerine de söyledim. Her yerde söyledim. Ben Hama, Hamas'ı terör örgütü olarak kabul etmiyorum, tanımıyorum dedim. Bugün de böyle düşünüyorum. Düşüncem budur. Onlar topraklarını savunuyorlar. Seçim kazandılar ama onlara iktidarda kalma fırsatı bile vermediler. Hani demokrasi? Ne oldu demokrasi? Hani demokrasiyi savunanlar? Hani dönörler? Hani kuartıt? Ne oldu? Niye bunlara müsaade etmediniz? Bırakın da bir demokratik mücadele versinler. Bak seçim kazandılar. Bir iktidar süreci tanıyın. Ne yapacaklar bir görün. Ama dayanamadılar. Tahammül edemediler. Ekonomik yönden baskı uyguladılar. Vergilerini kestiler. Bu mudur adalet? Ve bunu siz kalkıp da P K K ile bir araya getiremezsiniz. Ey Türkiye'nin gazetelerinde yazan köşe yazarlar. Şimdi, şimdi benimle ilgili de bunları yazacaksınız biliyorum. Yazacaksınız. Ama artık mızrak çuvala sığmıyor. Çünkü sizin de geçmişinizi biliyoruz. Bunların da cibiliyetlerini biliyoruz. Ne yaptıklarını çok iyi biliriz.
Biz dürüstün yanındayız. Doğrunun yanındayız. Adilin yanındayız. Ve bunların yanında olmaya devam edeceğiz. Sevgili kardeşlerim, bakınız Akdeniz'de uluslararası sularda oluyor bu. Yardım malzemesi yüklü tamamen sivil yolcu, yardım gönüllüsü taşıyan gemilere hukuksuz bir saldırı. Hiçbir bahaneyle bunları izah edilemez. Hele hele dün hastanede gidip ziyaret yaptım. Ve orada on dokuz tane bu yaralı kardeşimizi, vatandaşımızı gördüm. Değerli kardeşlerim, eli silahsız olan bu kardeşlerimize ateşli silahlarla saldırmışlar. Plastik mermi de kullanmışlar, demir leblebi de kullanmışlar ve kurşun da kullanmışlar. Ve hepsini gördük. Ve ameliyattan çıkan o kardeşlerimizin halini gördük. Yoğun bakımda olan kardeşlerimizin hallerini gördük. Bütün bunları gördükten sonra ben aynel yakin gördüm. Siz şu anda tabii duyduklarınızda, biz de gördüklerimizle konuşuyoruz. Evet, onlar da yaşadıklarını bize anlattılar. Ve yaşadıklarını da onlardan dinledik. Bu açık bir devlet terörüdür. Bu hukuk tanımamaktır. Bu saldırganlıktır. Bu İsrail'deki hükümetin nasıl bir hastalıklı ruh hali içinde olduğunun, nasıl bir paranoya, nasıl bir travma içinde olduğunun en bariz örneğidir. Çıkmış, dünya bize karşı iki yüzlü davranıyor diyor. Hayır, iki yüzlü olan sensin. Yalancı olan sensin. Katliam yapanlardan gurur duyan sensin. Arkanızdayım diyen sensin. Sen, evet bir kez daha söylüyorum, öldürmeyi iyi bilirsiniz. Bak ben onlara kendi dillerinden konuşuyorum. Tevrat'taki on emirden altıncısı diyor ki öldürmeyeceksin. Anlamadın mı? Bak bir kez daha İngilizce söylüyorum. You shall not kill. Yine mi anlamadın? Bak o zaman senin dilinden söylüyorum. İbranice söylüyorum. Lo tir'tsach.
Buradan bir hususun da altını çizerek söylüyorum. İsrail'deki hükümetin bu zorba tavrı sadece Filistin'i değil, sadece bölgeyi değil, İsrail halkını da zora sokuyor. İsrail halkını da rahatsız ediyor. Hükümetin İsrail'i yalnızlaştıran, dünyadan tecrid eden, dünya nezdinde imajını zedeleyen bu hırçın siyaseti İsrail vatandaşlarını da zora sokuyor. Hükümetin sebep olduğu Siyon yıldızını gamalı haçla yan yana gösteren dünya algısı eminim ki İsrail halkını da rahatsız ediyor. İsrail halkını bu düşüncesiz, bu öngörüsüz, bu zalim ve vicdansız yöneticilere karşı daha dikkatli davranmaya, İsrail'in sokulmak istendiği mecrayı daha dikkatli okumaya davet ediyorum.